FÛTÛHATI MEKKİYEDEN Peygamberler, Veliler, Kutuplar ve seçkin insanların sırları. Peygamberlikte müşerref olan kişilerin teşrifi, nübüvvet, şeriatlarıyla gelen peygamberlik, kendilerinden sonra onların yetkilerinin mirasıyla görevli olanlar genellikle en başta Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretlerinin ilimlerinin varisleri olan zatların hepsine Nuru Muhammediye'den feyz erişmektedir ve bunlara hiçbir surette noksanlık caiz olmaz. Bu feyz, manevi ışınlar peygamberlikten velilere miras olarak devrolur. Kur'an-ı Kerim'in Fatır Suresinin 32. ayetinde Cenab-ı Hak, biz bu Kur'an'ı senden sonra kullarımızdan seçtiklerimize miras olarak bıraktık. O miras bıraktıklarımızın içinde öz canlarına zulmedenler bulunduğu gibi içlerinde orta yolu tutanlar da vardır. Bunlardan çevrelerine yaptıkları hayır işleriyle Allah'ın izniyle ileride bulunanları vardır. Şerefli hadiste peygamberlerin ilimlerinin mirasçıları bilgin ve olgun insanlardır buyurulmuştur. Bu anlama bir delildir. Peygamberlerden velilere intikal eden yani geçen feyizler, yardımlar, ilahi nefesler ile parıldama, nurlanma, bilhassa tasavvuf ehline lahut aleminden gelen esrarengiz kokulardır ki süreklidir ve kesilmesi mümkün değildir. Güneş için zuhur yani görünme iki suretlidir. Her bir sureti Allah'ın birer ayetidir. Güneşin ayda olan görünmesine nur denilip bizzat doğmasına, suretine ziya yani ışın denilir. Şimdi güneşin ayda olan görünmesinde gizli sırlar vardır. Zira nur Yüce Allah'ın güzel isimlerindendir. Bu sebeptendir ki Kur'an-ı Kerim'in Nur suresinin 35. ayetinin başında Allah göklerin ve yerin nurudur diye buyurulmuştur. Bu nur Allah'ın bizzat görünen nurudur. Başkası değildir. Bu tecelli Cenab-ı Hakk'ın uluhiyet sıfatıyla mütecelli olduğu şeyden ibarettir. Cenab-ı Hakk'ın bu evrendeki isimleri ve sıfatlarıyla görünür. Bütün bu görünenlerden nübüvveti ilmiyeden peygamberlik ilminin vücutu aynı ile zuhura gelmeyi bekleyen ilmi ayınlar. Dışta belirtilerek görünen bu nur aynı ayın güneşten aldığı ışınlara benzetilir. Güneş esasen Allah'ın El-Nur ismiyle tecelli eden nurudur. Bunu teyit eden iki ayeti kerime ise şunlardır. Kur'an-ı Kerim'in Yunus suresinin 5. ayetinde o güneşi bir ışık kaynağı, ayı da geceliğin bir aydınlık kaynağı kılandır. İkinci sure ise Kur'an-ı Kerim'in Mulk suresinin 3. ayetidir. Allah'ın yarattıklarında hiçbir uyumsuzluk göremezsiniz.
Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sıfatlarını değil zatını bile Hakk'ın zatında kazanmış ve ispat etmiştir. Bu sebepten o Allah'ın Resulü, Allah'ın elçisi olarak emirle gail olduğu halde hak ile gail razı olmuştur. O hüve ile gail olmaz. Hz. Resulullah'a karşıt olan Allah'a da karşıt olmuş olur. Arif ve olgun insan verazetin sebebiyle istidadı olan kişilerin ilahi sırlara mücehhez olduğunu düşünmesi gerekir ve buna göre uyanık ve dikkatli olması gerekir.